Evet, siz bekleyin, ben geliyorum hemen, tamam? Aa, Teksoy. Ay, tanımayacak hale gelmişsin. Ya ne yaptın sen? Neredesin? Nerede kalıyorsun? Her yerde seni arıyorlar.
Çok düşüncelisin bakıyorum da. Tehditler ağır geldi galiba.
Canım, sen beni yanlış anladın galiba. Ya bu tehditlere falan gerek yok ki. Biz ikimiz aynı taraftayız. Ya düşmanımız bir bir kere. Ben zaten seve seve yardım ederim sana.
Nasıl ya? Kaçtı kızım. Kaçırdım ben kızı.
Hı, bu seferlik evet. Ama daha akıllıca bir işbirliğiyle iyi bir plan yapabiliriz bence. Hı?
Bak sen ya. Ben anlamadım şimdi. Sen baya baya ortaklık mı teklif ediyorsun bana?
Aynen öyle. Bak param var. Orada burada sefil hayatı yaşama. Gel sana böyle kimsenin bulamayacağı bir yerde bir ev tutalım. Sonra neye ihtiyacın varsa söyle, her şeyi ben halledeceğim, tamam mı? Tek bir şartım var. Beraber hareket edeceğiz. O kızı ortalıktan yok etmezsem huzurlu olmayacağım belli ki.
Vay be. Sen bir kaçakla işbirliği yapacak kadar gözü kararttın yani.
Neler yapabileceğini gördüm. Bambaşka biri gibi tanıtıp kendini hayatımıza girmen, her yerde aranırken Gülizar'ı kaçırman filan. Vallahi etkilendim doğrusu. Bence biz şahane bir ikili olabiliriz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim hiç beklemiyordum. Sen böyle dışarıdan bakıldığı zaman kedi gibi minnoş bir şeysin ama senin içinde de varmış bir manyak. Helal kız sana.
Görünüşe aldanmayacakmışsın demek.
Demek ki.
Ya. Ne diyorsun? Var mısın işbirliğine? Hı?
Tamam tatlım. Anlaştık.
Anlaştık.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.